Çukur'un senaristi Gökhan Horzum'un senaryosunu yazdığı Tetikçinin Oğlu bomba bir bölümle başladı. kırk yıllık dostlar İskender ve Korkmaz, İskender'in oğlu Yiğit'in ölümüyle düşmana dönüşür. Bundan sonra İskender durmayacak ve oğlunun intikamı için Metin'in peşine düşecektir. Asıl gerçek ise çok daha sonra ortaya çıkacak. Bu arada Korkmaz ve oğlu Metin İskender'den kaçarken İskender'in kız kardeşi Huri onlara yardım edecek ve bulunmaları bir süre zorlaşacaktır. Bu kovalamaca sürerken Esat da boş durmayıp İskender'le uğraşmaya devam edecektir. Daha önce bir saldırı düzenlemiş ve İskender'le Korkmaz kurtulmuşlardı. Bunun devamı gelecektir. İsko bir taraftan da bu saldırıyı düzenleyenleri araştıracak. Sibel'le birlikte gördüğümüz İskender'in asıl katili Yunus'la Metin arasında ayrı bir savaş başlayacak gibi görünüyor. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de diziyle ilgili düşüncelerinizi yorumda bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.